Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber karakterlerimi değiştiriyorum. Çek. Evet. Şimdi ne değiştireceğiz? Bakalım nasıl bir şey olacak. Ama ben kız istiyorum. Ay. Ee, ben kız istiyorum. Kız. Ee, doğru düzgün karakter yok abiciğim. Karakter no. No karakter. Bunu bence saçını falan yapar. Yok. Bu da yaşlı ya. Evet arkadaşlar, bu tam benlik. Bunu bu olsun arkadaşlar. Çok tipsizsin, haberin olsun. Aşko. Saçı kız olacak bunun, anladınız mı be? Look at me. Me. Böyle bir şey de olabilir ama bu bu olsun renk. Renk doğru düzgün bir şey olsun ya. Zaten buydu. Hmm, siyah olsun. Olmaz. Tamam, bu olsun. Tamam. Şu saçları, sakalları geç lütfen. Şimdi piercing. Olmasın piercing, piercing. Geç bunları abicim. Kıyafet. Kıyafet bu. Bu nasıl? Nasıl bu? Bunları da geçiyorum abicim. Şimdi şu gözü bir çıkar. Evet. Ee, şimdi şimdi ne arıyorum? Yüz, tip. Tipine sıfatını da. Hı. Evet. Şimdi bence erkeğimiz çok tatlı yani. Erkeğimiz kalsın. Şu kızımız. Doğru düzgün bebek istiyorum. Hmm. Şimdi bebeğimiz kız olsun ya. Hmm. Bak burada çok güzel kız karakter çıkıyor. Mesela bunun tatlılığına bak. Ama kız karakter yaptık.
Hmm. Aha. Tam benlik abicim. <gasps> Tipe bak ya. Bu olsun arkadaşlar. Bu. Sonra saç rengi böyle kalsın. Gayet iyi. Bu kalsın. Bunlar da kalsın. Bunlar da kalsın aşkolar. Da olsun. Çok tatlı. Çil ı-ı, olmasın. Sevmem çil. Sonra arkadaşlar üstüm böyle kalsın. Tatlı. Şu gözüm çıkarmak istiyorum. Ama üstsüz de bu ne be? Çok kötü. Ama bu olabilir. İyi. Çilek de olabilir ama geçenkinde çilekti. O yüzden çilek yapmayacağım. Bunlara bakayım bir. Aa, taç. Taç bu olsun. Evet. Gözlük sana yakışmıyor çocuk. Böyle. Evet ama taç yakışmadı. Bence yani. Sana yakışmadı. Evet arkadaşlar. Neyse, yapmışken şunu da yapayım. Evet. Şimdi erkek karakter arıyoruz. <sighs> Hmm, hadi artık erkek. Hmm. Bak mesela bu olur. Ama en büyük. Tam bu. Şimdi saçtan ten rengini iyi. Bayağı iyi hem de. Saç, saç, saç. Mükemmel. <laughs> Saçım bence ilki iyiydi böyle. Sakal yakışmaz sana abiciğim. Göz rengi böyle iyi. Bu da böyle. Şimdi çilli olmasın. Gerek yok. Buna da gerek yok. Olmasın. Olmasın bu da. Şimdi bak bence böyle olmasın. Çok tipsiz. Böyle olsun. Zaten bu böyle aslında mükemmel. Bayıldım abi. Hem bu olsun bence. Şunlara da bir bakalım.
Hmm. Arkadaşlar bu. Evet. Bu. Hiç bakmadan öbürlerine geçiyorum çünkü yakışmayacak. Mi biliyor mi. Evet. Karakterlerimiz bu şekilde oldu. Çok tatlı oldu hepsi. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere başka bir videomda.